Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynayacağız. Bu serinin ilk videosu olacak bu Stumble Guys videosu. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şöyle gidelim. Ben buna biraz kasıldım arkadaşlar. Şöyle. Giriş yapılıyor. Hadi. Tamam, ses iyi. Şuraya gidelim. Tamam. 110, 116, 49, 149'a yok. Burada özel tekliflerden ne var? 99'a, 59'a emoji var. Yok, bunlar bize gelmez. Şöyle. Başlayalım arkadaşlar. Hemen ne geliyor? Kastığı için özür dilerim arkadaşlar. Oo. Aptiko kattika. Şöyle başlayalım. Ortaya gittim. Hop. Bak. Allah ya, düştüm galiba. Evet. Ya kasma. Of, şuraya gideyim de. Hadi. Şimdi pam. Allah ya. Tamam, ciddi oynayalım. Ciddi ciddi ciddi. Şuraya hadi. Yes. Tamam, buraya gitmek istiyorum abi ben. Teşekkür ederim. Şimdi şuraya. Ya hayır ya. Herkes şu an bitirmek üzere. Tamam, şuradan gidiyorum. Korea. Tamam. Vurma. Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekle bekle bekle. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Oyun. Oyun. Tamam, şöyle geldik. O. Yes. Şöyle pam. İki kişi bitirmiş bile ya. Biz daha başındayız. Allah'ım Allah Allah ya. En başa atma. En başa atma. Yes. Yes. Dört kişi bitirmiş. Beş oldu. Tamam, şuraya geldim. He. Ananı. Tamam, çok şanslıyım. Çok şanslıyım. 9 kişi oldu. 10 kişi oldu. 11. 12 olma. 12. 13. 12, 13. Allah Allah Allah. Yuh. Yuh. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Çok az kalmıştı. Şöyle bir maç daha atalım. Görevler. Bakayım görev. Oo, çok güzel veriyor. Ne istiyorum görevlerden? 3 oyunda ikinci tura ulaş. Hı. Etkinlik mi? Bunu oynayalım. Başlayalım. 32 kişi. Arkadaşlar birinci olacağım. İzleyin. Hadi. Tamam. Bu çok zor ya arkadaşlar. Bir süre sonra bomba geliyor. Allah. Kasmaz mısın? Teşekkür ederim. Bir süre bomba geliyor arkadaşlar. Bombalar patladığında, yani ona değdiğinizde patlıyor arkadaşlar. Bombalar patladığında şu yer kırılıyor. Çok zorlaşıyor. Ya hay ananı. Heh, tamam. Şimdi buraya. Sonra lan. Abi kasma be. Ya kasma ya.
Bir adet maç daha oynayacağız. Ne geldi? E zaten hep aynısı geliyor. Ben salak mıyım ya? Ne bu? Ha ha. Kırdım seni. Ha ha ha. Bakın şimdi izleyin. Pat. Pat. Hoppa. Hoppa. Pat. Pat. Bekle. Anladım. Ya Allah'ım. Ya birini tutabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi git öl. Tamam. Hey. Hayır. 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 Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer Stumble Guys veya Brawl Stars videosunda hepinize görüşürüz.